Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kuruluş Osman yeni sezona bomba bir giriş yaptı arkadaşlar diyebiliriz. Peki yeni bölümde Kuruluş Osman'la bizleri neler bekliyor olacak? Osman Bey ve yeni Sultan adayı Yakup Bey arasında yaşanacaklar bizleri ekranlara kilitleyecek diyebiliriz arkadaşlar. Oynanan oyunlar sonucunda yeni Sultan Yak- adayı Yakup Bey ve Osman Bey'e düşmanlık etmesi, Osman Bey'in de buna bir anlam verememesi, daha sonra ise arkadaşlar aralarında düşman, düşmanlarının istediği gibi olaylar başlayacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanda da görüyoruz ki Cerkutay geri dönüyor. Tabii ki de Cerkutay'ı tamamen dolduruşa getirmişler diye düşünüyoruz arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde kendine gelmesini beklenecek arkadaşlar. Çünkü Osman Bey ve Alplere karşı kötü hisler besleyeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar Yakup Bey ve Osman Bey arasında yaşanacaklar da bizleri ekranlara kilitleyecektir. Kuruluş Osman dizisine ait yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.